Merhaba arkadaşlar. Biz Kral Bulut'la şöyle altılı balon paketi aldık. Şimdi bu paketi açacağız <laughs> ve balonlarımızı şişirip oynamaya başlayacağız. Siz de balonları seviyor musunuz? Kral Bulut çok seviyor. Şimdi paketi beraber açalım ve şişirelim.
Anne.
Hadi bakalım, bana yardım etmek ister misin oğlum? Tut bakalım, beraber açalım. Evet, işte birlikte açtık. Bakalım şimdi hangi rengi istiyorsun? İçinde çünkü bir sürü renkler var. O evet arkadaşlar, mavi, yeşil, turuncu, sarı.
Anne.
Efendim anneciğim. Aa, burada pembe ve mor da varmış. Sizin en sevdiğiniz renk hangisi? Kral Bulut, sen en çok hangi rengi seviyorsun anneciğim? En sevdiğin renk nedir?
Turuncu.
Turuncuyu mu seviyorsun? Tamam. Hadi bakalım o zaman.
Anne
O zaman turuncu balonu şişirmeye başlayalım.
Anne şişi.
Değil mi anneciğim? Tamam. Ver bana. Ben şişireceğim.
Dudu.
Sonra da mavi olabilir.
Şişi.
Tamam, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz şimdi turuncu balonu şişirdik ve Bulut'la oynamaya başlayacağız. Sonrasında da sıra mavi balona gelecek. Mavi balonu şişireceğiz. Sonra bir sürü balonla burada hep birlikte oynamaya başlayacağız. Hazır mısınız? İşte Kral Bulut oynamaya başladı bile. Kral Bulut harikasın. Gel bakalım, sıradaki balonu da şişirelim. Evet, bütün oyuncakları yerlere fırlatmış. Aman Allah'ım.
Pembe.
Pembe. Hadi bakalım. Şimdi sırada pembe balon varmış. Arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz renk hangisi? Bulut balonu kendi şişirmeye karar verdi. Evet, üfle bakalım anneciğim, şişirebilecek misin? 1, 2, 3. Başlıyoruz. O zaman ben de şu mavi balonla başlamaya devam edeyim. Evet, bu balonlar biraz zor şişiyor arkadaşlar. Ha, mümkün değil, üfleyemiyorum.
Anne.
Olmadı mı Kral Bulut? Bir daha deneyelim. Daha güçlü. Arkadaşlar, siz de balon şişirirken zorlanıyor musunuz? Evet, bir daha denedik ama olmadı. Daha güçlü ve daha sert üflememiz lazım. Hadi bakalım, bir kez daha deniyoruz. Ha! İşte başardım, biraz oldu. Mavi balonu şişirmeyi başardık. Şimdi sırada pembe balonumuz var. Oo, bu da geri kaçtı. Ne yapacağız şimdi Kral Bulut? Bir daha mı başlayacağız?
Bırak.
Bıraktım. O zaman ben de şimdi yeşil balonu.
Dudu.
Hangisini?
Mavi.
Mavi. Tamam. O zaman önce turuncuyu şişirmiştik. Şimdi mavi balonla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, mavi balonu şişirmeyi de başardık ve gördüğünüz gibi şimdi Kral Bulut oynuyor. Evet, elimizde şu anda bir turuncu balon, bir de mavi balonumuz var. Efendim oğlum. Hadi bakalım, balon oyunları başlasın.